A A muhabirinin edindiği bilgiye göre, ASELSAN ve SEFİNE Tersanesi, Mavi Vatan'ın güvenliği için güçlerini birleştirdi. Türk savunma sanayisi alanında önde gelen çözümlere imza atan iki şirket birlikte insansız deniz araçları geliştiriyor. Üretimine başlanan insansız deniz araçları, otonom keşif istihbarat, su üstü harbi, su altı harbi, üs, liman, kritik tesis ve yüksek değerli yüzen platformların korunması gibi görevlerde kullanılacak. SEFİNE Tersanesi'nde düzenlenen törenle otonom ve sürü yetenekli silahlı insansız su üstü harbi aracının blok birleştirme faaliyetlerine başlandı. Aynı törende otonom ve sürü yetenekli insansız denizaltı savunma harbi aracının da saç kesimi gerçekleştirildi. Her iki araç da kırk notu, saatte yetmiş dört kilometre aşan hız yapabiliyor. altı yüz deniz mili menzili aşan otonom araçlar, ikmale gerek duymadan dört güne yakın hizmet verecek. Otonom deniz araçları, yüksek manevra kabiliyeti ve hızlarıyla en zorlu deniz durumlarında dahi kusursuz görev ve seyir yapacak. Geliştirilen otonom insansız deniz aracı, aldığı görüntüleri istenilen merkezlere gerçek zamanlı aktarabilecek, su üstü unsurları algılayıp sınıflandırabilecek, iletişimin koptuğu durumlarda bile sabit ve hareketli engellerden sakınıp otonom seyir ve harekat yapabilecek. Araç, otonomi yazılımı ile üzerindeki sensörlerden algıladıklarına göre adaptif seyir yapabilecek ve deniz trafik kurallarına göre otonom ilerleyebilecek. Su üstü harbi kabiliyetinin kazandırılması için R O K E T S A N I N taktik füze sistemi ve ASELSAN I N stabilize makineli tüfek sistemi S T A M P ile su üstü harbinde, üs, liman, kritik tesis ve yüzen platformların otonom olarak korunması sağlanacak. Her iki deniz aracı da kargo uçakları, askeri gemiler veya karayoluyla taşınıp görev noktalarına intikal ettirilebilecek. Su üstü harbi amaçlı tasarlanan otonom deniz aracı genişletilebilir platform ile trimaran, üç gövdeli tekne, formuna dönüştürülebilecek. Böylece faydalı yük kapasitesi artırılarak farklı silah ve sistem kullanılmasına imkan tanınacak. Araç, elektronik harp, su altı harbi ve mayın harbi fonksiyonlarını da yerine getirebilecek. Su üstü harbi görevine ilaveten asimetrik tehditlere karşı askeri üslerin ve sivil limanların güvenliği için de kullanılacak otonom insansız deniz aracı, üzerinde taşıdığı uydu sistemiyle gerçek zamanlı video ve görüntü aktarımı yapacak. Türk Lloyd'u ile yapılan işbirliği kapsamında ayrıca otonom askeri gemi kurallarının geliştirilmesine destek sağlanacak.